Hepsi yandı.
Hepsi yani. Ya -8 gördü ya.
Dondu. Dondular. Koruyamadık. Ama hangi birini koruyacaksın?
Nasıl koruyacaksın? Hangisini koruyacaksın?
Evet.
Ağaçlar öyle, şeyler öyle.
Köklerine bir şey olmadıysa yine filizlenirler de.
Normal. Canım şimdi şunu fındık parçalanmış diye.
Tamam.
Şimdi bunu buraya bir ayarlayalım. Şöyle koyalım bir. Ay ben de bu ayrık otu. Baksana.
Ya kuyu açmışım bu buraya ya.
Minnacık bir şey.
Petrol kuyusu mu açıyorsun? Ne yapıyorsun?
Evet bak görüyor musun? Kalıyor ya.
Tabii kalıyor ya.
Şimdi bir tur daha geçeceğim onu. O tarafı da atacağım.
Yağmur yağdı mı hop tekrar canlanıyor.
Bir de burası sulanıyor ya devamlı. Onun için de azıcık bizi çok fazla. Şimdi
Baksana ya.
Ah fındık. Musluk da lazım bize. Orada bir tane de musluğu düştü.
Tamam tamam getirin getir.
Canım şimdi şuraya şunu kes.
Şimdi şöyle şuradan bir alalım.
Onu kes, şunu çıkartalım. Bak aslında bak şurası. Şunu tamamen çıkart. Varsa eline bunu çıkart.
Var ya.
Bunu çıkartalım. Buraya sıfır tak.
Tamam.
Şu buradaki güle kadar gel.
Tamam. Ha, sıfır yok canım, Allah Allah.
Hayır hayır. Şuradan tak işte.
Ha, tamam.
Köpek var ya.
Tamam.
Başka bir yere kullanırım onu.
Bakayım.
Şu bile kadar gelsin.
Bak. Şurada var. Bir tane yanından.
Olmadı küçük olanını koy.
Hangi yere kadar? Şuraya kadar.
Ha, oraya kadar. Ha. Tamam.
Ha, tamam bu uyudu mu diyor.
Tamam, tam evet. Okey.
Ben takayım bunu buraya.
Buraya musluğa gerek yok. Burada var musluk. Oraya gülü dikeceğim. Gülü çıkardım çünkü.
Tamam oraya takarım. Ha.
Şuraya belki bir şey, bir gül daha dikerim. Bir şey daha dikerim. Şuraya boş kalıyor. Şuraya bir musluk yap bana.
Tamam. Bir de şuraya.
Tamam. Bir de oraya lazım.
Tamam.
Heh. <laughs>
Hopla hopla.
Hoplamaya. Hoplamaya.
Fenerli. <laughs>
Yapamadım farkındaysan. Keşke her şey olsaydı hoplardı da artık hoplayacak gücüm kalmaz. Şuraya bir tane daha gül dikeyim. Gülüm var. Fidanım var.
Hah.
Yine hortum parçalı.
Efendim.
Sen parçala.
Ha bu ne?
Sırf zararsın.
Hemen kaç. Hemen kaç. Ha bu ne?
Kaç kaç.
Bu ne? Bu. Ya nereye gidiyorsun?
<laughs> Kıytırık kıytırık gidiyor.
Bu ne? Ha kıytırık kıytırık. Yandan yandan.
Ya bu çok derinden geliyor ayrık otu. Onun için yordu beni. Yüzeyde. Yüzeyde var ama ana kök çok derin. Onun için böyle derin açmak zorunda kaldım.
Ya,
Şu var. Oradan geliyor. Dışarıdan geliyor. Ay sağ ol canım. Yarın bir de tersine şöyle ağacın yanına bırakıveririz. Şimdi yarın lazım olacak bana. Oraya koy. Birkaç tane çelik hazırlayayım arkadaşlara. İstemişlerdi.
Canım onlar yakarız artık ya.
Tamam.
Onlar kurusundan da bir şey olmaz.
Evet, evet.
Kim geldi? Kim geldi? Geldi. Oy oy şuna bak.
Abi bayağı oldu be.
Evet.
Bayağı oldu.
Vallahi bu çok özlemiş.
Gel.
Evet.
Şuna bak.
Gel. Gel gel. Gel.
Kafayı yedi ya. Baksana uçuyor Adem, uçuyor uçuyor.
Gel gel. Gel. Nasıl?
Ah.
Abi hoş geldin.
<laughs> Nereden nereye atladı vallahi.
Nasılsın abi? İyisin?
İyiyim, çok iyiyim. Çok iyiyim.
Maşallah.
Gel.
Ha, ne haber Osman Bey?
Sağ ol babacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ah, ah, ah.
Gel. Gel.
Veli dedesini özlemiş.
Özlemiş vallahi, hem de çok özlemiş.
Anam kameram yamulmuş. Eyvah.
Diyorduk ki.
Ey çekiyordu, yamulmuş emmiz.
Ne diyecektim?
Ha.
Şu masayı oraya mı koysak?
Ha. Ne vallahi nasıl güzel, siz daha iyi biliyorsunuz.
Yani güneş ısını ha.
Ha, güneş diye değil mi? Ha tamam.
Ha, belki. Tamam orası derli toplu.
Hadi gel.
Tamam. Koştum ya.
Bayağı. Saat 11'den beri bahçedeyim.
Nasıl yiyor mu beni?
O artık kalmaz o. Neyse.
İyi bak vermediğin iyi oldu. Ha,
Evet. Onu bırak getireyim ben onu.
o zaman bunu yukarı götürelim.
Osman Bey harika olmuş ya.
Ha siz bunu da görmediniz.
Görmedik tabii.
Oo, o zaman bir bayağı olmuş siz gelmeyeli.
Tabii tabii. Biz internetten gördük.
Oo. Vay arkadaş.
Ay, çok güzel olmuş.
Doğru ya, siz görmediniz, biz alıştık ya artık.
Evet, evet. <laughs> Yok yok.
Hı hı.
Görüyordum.
Şey.
Hatta dün şeyi seyrettim ama halı falan
Ay çiçekler
Hiç
yazılmamış değil mi?
ölmüş.
sorma ya, o soğukta ya.
Ama burası kapalı, nasıl yakmış onu?
İşte ben de kapalı olduğuna güvendiğim için ama -7.
Kız benim balkonda çiçeklerim var. Bozulur mu onlar da acaba?
Ama senin orada belki o kadar değil. Bizim burası -8 gösteriyordu.
Ah yazık.
Sabah 8'de. Ha, İnşallah.
Baya gitmiş.
İnşallah o şey yapar ya.
Evet.
Gelir kendine artık. Kökünde bir şey yoksa zaten yaza barda bu diyorum ya.
Aha. Şeyler çok güzel olmuş.
Onlar çok güzel.
Onlar da çok güzel olmuş değil mi?
Onlardan şimdi bir şey fikrim var. İnşallah onu yapacağım.
Ne?
Baksana begonvilin üstünü falan kapadığımız halde ne hale geldi.
İyi yap yap ben. Ah yazık yazık.
Ya bak bu ağaçlar hepsinin üstünü
Kapıdan birisi girdi, merhaba hayırlı işler dedi. Tam güler yüzle. Anam bizim doktor.
<laughs>
Hangi doktor?
Bizim aile şeyi.
Ha sağlık ocağında.
Ha.
Ha senin oraya girdi.
Ha, ay.
Aa hocam hoş geldin dedim, tamam mı? Ama tamam o.
Evet.
Bak iğnelik falan da var burada.
Kız hepsi var valla.
Bak ne güzel.
Şey de çıkmış biliyor musun?
Bak şu iğnelik koyuyor mu? Bak şu.
Koy koy.
Şu. Şu iğnelik.
Ha. Serve onu kaynatıyorlar herhalde değil mi?
Aha. Oh iğnelik dedikleri o.
Hı hı.
Evet. Annem de selam söylemişti.
Ay sağ olsun. Nasıl, iyi mi?
İyi işte ya. Günü gününe işte.
Ha.
Uyumuyor da. Toplamak da hoşuma gidiyor benim.
Aa, hiç sorma. Ay. Ben diyorum ya, komşuya giderken bile topluyorum götürüyorum.
Ha?
Sırf hani <laughs> zevk oluyor.
Vallahi. Çok keyifli. Toplamasını da severim.
Bak orada ısırganlar var ha, dalmasınlar sana.
Ha, onlara dikkat ediyorum. <laughs> Çok kötü dalıyorlar.
Ha. O tarafta da var aslında ama orada da vardır ısırgan.
Ha. Şey, sizin hem burası ne biliyor musun? Temiz.
Aynen bak, fındık bile girmiyor buraya, düşün.
Ha, temiz oluşu güzel.
Tabii tabii.
Bizim mesela bahçede de var ama bizim orada kedi köpek çok.
Tabii.
Hele komşumuzun o şeyi, kedileri.
Burada fındık bile girmiyor bu alana. Fındığın yolları belli. Bak oradan gelir, buradan gider, <laughs> şuradan gider, oradan gider. <laughs> Ama buraya girmez. Eğittim ben onu.
Evet evet, hem de çok güzel eğitim.
<laughs>
Bak hayır dedi mi anlıyor hemen ne demek istediğini.
Şimdi şeylere, çiçeklere falan örtü örtüyoruz, tamam mı? Fındığı çağırdım yanıma.
Ha, kaldırmayacaksın bunları.
Osman diyor ki o diyor şey yapar diyor, o bırakmaz diyor onlar. Dedim dur sen ile göreceksin sabahleyin.
<laughs>
Çağırdım fındığı yanıma. Hem bana bakıyor, ben de seriyorum onlar.
Ha.
Sabahleyin bir kalktık, hepsi üzerinde.
Hiçbir.
Hiçbirine
Acaba soğuk olunca dışarı çıkmıyor mu şeyinden, evinden?
pek çıkmıyor. Yani gece genelde içeride, evet evet.
Değil mi soğuk olunca?
Ama sonuçta sabah kalkıyor, onu isterse normal şartlarda hepsini indirirdi yani.
Soğuk olunca demek ki. Hı hı.
Benim çamaşırlarım az mı buralarda gezdirdi?
<laughs>
Artık yok, bitti.
Evet.
Evet. Maşallah.
Ben süpürgeyle tutayım yukarıya. Gözüme bir şey.
Aman aman dikkat.
Ha. Ha. Sen bir ayağını şunu yap Ayşe.
Şu tarafa kaymış. Şurada örgü ipi var. Bak.
Ha.
Onunla birleştir. Ha. Sağ ol.
Şunun ayağı.
Ha, herhalde bir tane daha var kenarda.
Ne yapıyor vallahi ya. Çocuk gibi ya.
Sen çok mu mutlu oldun bugün? Hı? Bugün çok mu mutlu oldun? Hı? Veli dedesi geldi herhalde. <laughs> Canım birinci ya.
Dedeyi gördü. Ha?
Birinci ya.
Aha. Bu birinci işte.
Hı hı.
Bak.
Aha, tamam.
Doğru mu?
Tamam. Tamam tamam. Tamam.
Tamam.
Bıçak vereyim mi kesmen için?
Var var. Şey gitmez.
Ha.
Bak, iyi midir böyle?
İyidir ya. Bir tane yeter mi? Bir tane de.
Yok yok, atacağım oraya.
Ha, okey. Bir şey oldu mu? Ama o da sevinmedi ha.
Tamam.